Kıymetli dostlar, bugün size çalışmanın ne demek olduğunu, herkesten çok çalışmanın neden önemli olduğunu anlatacağım. Bu dünyada başarı tembellere değil, çalışkanlara gelir. Hayatta ne kazanmak istiyorsan onun için ter dökmen gerekiyor. Hayat bir yarış, biliyorsun. Bu yarışta öne geçmek, en iyi olmak istiyorsan herkesten çok çalışman lazım. Başarı kolay yoldan gelmez. Sabahın erken saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar çalışacaksın. Tembel olanlar, rahatına düşkün olanlar bu yarışta geride kalır. Ama sen öne geçmek için çalışacaksın. Başarı terle, emekle gelir. Kolay kazanılan başarı uzun sürmez. Gerçek başarı alın teriyle gelir. Her gün, her saat, her dakika hedefin için çalışmalısın. Hiçbir şeyi şansa bırakmadan en küçük ayrıntıyı bile hesaba katarak çalışacaksın. İşini ciddiye alacaksın. Çalışmanın getirdiği tatmin hiçbir şeyde yoktur. Bir işin sonunda bu başarı benim eserim diyebilmek dünyanın en büyük mutluluğudur. O başarıya ulaşmak için herkes uyurken sen çalışacaksın. Herkes dinlenirken sen ter dökeceksin. Çünkü gerçek başarı ancak böyle elde edilir. Başarıya giden yolda birçok engel olacak biliyorum. Ama bu engeller seni durduramaz. Her engel senin için bir fırsat. Her zorluk seni daha da güçlü yapar. Çalışmanın getirdiği güçle her engeli aşabilirsin. Her zorluğun üstesinden gelebilirsin. Başkalarının ne yaptığına, ne düşündüğüne aldırma. Sen kendi yolunda yürü. Kendi hedeflerine odaklan. Başkaları ne kadar çalışırsa çalışsın, sen daha fazla çalışmalısın. Onların yaptığı işi iki katı, üç katı daha iyi yapmalısın. Çünkü başarı herkesten daha çok çalışmakla gelir. Başarı azim ve kararlılıkla gelir. Her gün kendine bir hedef koyacaksın ve o hedefe ulaşmak için çalışacaksın. Hedeflerine ulaşmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacaksın. Her gün biraz daha ileriye gitmek için çabalayacaksın. Unutma, çalışmak sadece fiziksel değil, zihinsel de olmalı. Zihnini geliştirecek bilgi birikimini artıracaksın. Bilgi güçtür. Bilgili olan, çalışkan olan her zaman öne geçer. Zihnini ve bedenini birlikte çalıştırmalısın. Ancak böyle gerçek başarıya ulaşabilirsin. Hayatta hiçbir şey bedava değildir. Başarı da öyle. Ne kadar çalışırsan o kadar kazanırsın. Ne kadar emek verirsen o kadar sonuç alırsın. Emek vermeden, ter dökmeden başarı beklemek boş bir hayaldir. Sen bu hayalin peşinden gitmeyeceksin. Gerçek başarı için gece gündüz çalışacaksın. Hayat çalışmayı bilene güler. Tembeller hayatın acımasız yüzüyle karşılaşır. Ama sen çalışmanın gücünü bilenlerdensin. Senin için hiçbir zorluk aşılmaz değildir. Çünkü sen çalışarak her şeyi başarabileceğini biliyorsun. Her gün bir önceki günden daha fazla çalışacaksın. Her gün yeni bir şey öğreneceksin. Her gün kendini biraz daha geliştireceksin. Her gün hedeflerine biraz daha yaklaşacaksın. Çünkü sen bu hayatın gerçek kazananı olacaksın. Başkaları pes ettiğinde sen devam edeceksin. Başkaları yorulduğunda sen daha da hızlanacaksın. Çünkü sen bu hayatın gerçek savaşçısısın. Çalışmanın, emeğin, azmin gücüne inanıyorsun. Bu inançla her gün daha da ileriye gideceksin. Şimdi kalk ve çalış. Ter dök, emek ver, çabala. Bu hayat çalışmayı bilenlere güzeldir. Sen de bu hayatın güzelliklerini görmek, gerçek başarıyı tatmak için çalışacaksın. Herkes uyurken, herkes dinlenirken sen çalışacaksın. Çünkü sen bu hayatın gerçek patronusun ve bu hayat senin çalışmanla şekillenecek. Unutma, başarı çalışmayı bilenlere güler. Sen bu hayatın gerçek kazananı olacaksın. Her gün, her saat, her dakika çalışarak hedeflerine ulaşacaksın. Çünkü bu hayat senin çalışmanla şekillenecek.